Merhaba sevgili zevk dostları. Bir öpücüğün tadını çıkardınız mı? Evet, kesinlikle güzel bir sabah öpücüğü ya da güzel bir akşam öpücüğü. Belki de bir süre güzelce öpüştünüz. Ama şimdi sana anlatacağım öpücük son derece alışılmadık bir tür. Bugün yavaşlığı ve yoğunluğu ile öne çıkan çok özel bir cinsel teknikten bahsetmek istiyorum. Ve bu süreçte kelimenin tam anlamıyla altı duyun en yüksek seviyede aktive edilir. Sonuç olarak sadece çok çok eğlenmek ve partnerini gerçekten bambaşka bir şekilde deneyimlemek ve her şey yolunda giderse asla unutamayacağın muhteşem bir orgazm yaşayacaksın. Bu uygulama sadece öpüşmekle ilgili değil, tüm duyuları harekete geçiren yoğun bir aşk oyunu etrafında dönmektedir. Benim adım Antje, ben senin cinsel duyular koçunum ve aşk hayatındaki istek ve hayal kırıklıklarında sana yardımcı oluyorum. Peki, bunun arkasında ne var? Pompoir, sadece pompoir diyorum. Bu çok güzel bir kelime ve bu ismi hak ediyor. Çünkü özel bir şey, olağanüstü bir şey ve basitçe günlük olarak yapılmayan bir şey. Pompoir, Hindistan'dan gelen Tantra ve Kama Sutra'dan gelmektedir ve Kleopatra'nın kavramı anlamına gelir. Ve bizde bu cinsel pratik de biliniyor ancak daha gösterişli bir isim yerine labia kiss olarak adlandırılıyor. Cinsel uygulama Antik Hindistan'dan gelmektedir ve Hindu dansçıları tarafından uygulanmış olduğu söylenmektedir. Şamlipenkurs terimi belki de şimdi yanıltıcı görünebilir. Çünkü burada elbette vulva dudaklarından değil, cinsel ilişki sırasında partnerin penisini uyaracak vajinal kaslardan bahsedilmektedir. Ve arkasındaki teori aslında oldukça basit. Genital bölgede pelvik tabakasını gerip gevşetiyorsunuz. Yani gerçekten vajina daralır ve kadın penisi daha derine çeker. Bu teknik, vajinal kasların bilinçli bir şekilde kullanılarak penisi sarması ve ritmik kasılmalar gerçekleştirmesiyle ek uyarılma ve zevk yaratır. Aynı zamanda kasılmalar erkek için oldukça keyiflidir ve ona unutamayacağı bir orgazm yaşatması beklenir. Peki bu neden böyle? Çünkü erkek çok çok yavaş bir şekilde uyarılıyor ve bu belki de onun için bir tür işkence gibi. 2001, iyi türden bir işkence. Erkek yavaş bir şekilde uyarıldığı için doğal olarak uyarılması da çok yavaş artar ve bazen penis sadece sertleşmekle kalmaz. Aynı zamanda yumuşak hale de gelebilir ve sonra tekrar sertleşebilir. Bu değişim de bir etki yaratır. Pompoir Yusant'ta ne oluyor? Adam ve kadın neredeyse hayal edilemeyecek bir orgazm deneyimlemelidir.
Çünkü aşırı yavaş bir zevk artışı sayesinde zirve noktası özellikle ekstatik olmalıdır. Bu cinsel pozisyonda kadın aktif rolü üstlenir. Yani erkek sırt üstü yatar ve kadın onun üzerinde ata pozisyonunda oturur. Önünde her iki koluyla destek alır, penis vajinada ve sonra ilk başta hiçbir şey olmuyor. Ama öncelikle kadının onun aşk tanrıçası olması için ne yapması gerekiyor? Evet, pelvik tabaka eğitimi, pelvik tabaka eğitimi, pelvik tabaka eğitimi. Yani bu her şeyin A'sı ve O'su. Ne kadar basit görünse de aslında oldukça zor bir iş. Ama nihayetinde bunu gerçekten bir kez başardığınızda ne için bu kadar uzun ve bu kadar sıkı çalıştığınızı bilirsiniz. Kadın için de pelvik tabakasını eğitmek elbette önemlidir. İdrar kaçırmayı önlemek, sıkı bir popo elde etmek ve daha sert ve sıkı bir karın sahibi olmak için bir kadın bunu nasıl yapabilir? Bunu her yerde yapabilirsiniz. İster ofiste, ister kasada beklerken, ister televizyon izlerken, ister yemek pişirirken, ister araba kullanırken. Bunu kadının vulva dudaklarını göbek deliğine doğru bir şekilde çektiğini hayal etmesiyle yapar. Belki de bir çocuk doğurduktan sonra geri dönüş egzersizleri yapan kadınlar bunu biliyordur. Orada oldukça garip bir şekilde formüle edilmiş egzersizler yapılıyor. Bu yüzden önce ne istediklerini anlamak için düşünmek zorunda kalıyorsunuz. Ama maalesef bunu başka türlü tanımlamak mümkün değil. Yani dışarıdan içeriye doğru çekiyorsunuz ve belki de tuvalete gittiğinizde idrar yaparken akışı kesip bu kası tanıyabilirsiniz. İşte bu. Tam olarak burada özel olarak eğitmek istediğimiz pelvik tabakası kasıdır. Kadın şimdi yağ aşk topları ya da bir yoni ile denemeler yaparak pelvik tabakasını çeşitli egzersizlerle eğitmeye çalışabilir. Aşk topları başlangıçta birkaç dakika takılır ve ardından taşıma süresi 15 dakikaya veya daha uzun süreye kadar artırılır. Ve bu şeyler vajinada iken elbette kasları da hareket ettiriyorsunuz ve böylece ne kadar süreyle sıkıştırabileceğinizi veya bu egzersizi ne kadar süreyle yapabileceğinizi denemek için biraz deney yapabilirsiniz. Bunun için sadece bir göz atmak gerekiyor. Ancak kadın bu tür şeylerden hoşlanmıyorsa bunu elbette vibratör veya dildo ile denemek isteyebilir. Tabii ki aslında başlangıçta vajinal kasları hedefli bir şekilde kullanmak o kadar da kolay değil. Yine de en iyi kısım yanlış yapma şansının olmamasıdır. Sadece pratik yapmaya devam et ve pelvik tabakayı güçlendir. Ve nihayet yoni yumurta ve aşk topları ile ilgili olarak bahsetmek istediğim en önemli şey bu.
Bu iki şey çok hızlı bir şekilde enfeksiyon veya idrar yolu enfeksiyonu kapabilen ya da buna karşı çok duyarlı olan kadınlar için uygun değildir. Ne kadar temiz olursa olsun sonuçta bu bir yabancı cisimdir ve çoğu jinekolog bunun gece boyunca içinde bırakılmasını önermemektedir. Yani böyle şeylere eğilimliyseniz en iyisi manuel eğitime devam etmektir. Ve lütfen unutmayın ki başarı bir gecede gelmez ve gerçekten düzenli bir antrenman gerektirir. 8 ila 12 hafta ve dediğim gibi 10 dakikadan başlayıp bunu günde 1 saate kadar artırıyorsunuz. Ve bu gerçekten, gerçekten zor bir antrenman seansı. Evet, eğer bunu gerçekten 1 saat boyunca başarabilirseniz erkek oldukça mutlu olacaktır. Böyle çalışabilir. Pelvik tabakasını güçlendirmekten bahsettim. Bu konuda şimdi ayrıntılı konuştum. Bunun için çeşitli teknikler de var ve videonun altında sana bir egzersiz de linkleyeceğim. Önemli olan kaslar üzerindeki kontrolü geliştirmek için düzenli olarak antrenman yapmaktır ve eğer şimdi sen ya da o bir çift olarak başlıyorsanız kadının tamamen rahatlaması, bolca zaman ayırması, çok sakin olması, sabırlı olması ve kendine derin bir nefes alıp vererek pelvik bölgedeki tüm gerginlikleri çözmesi çok, çok önemlidir. Nefes almak sayesinde çok şey mümkündür. Bir yandan bu tüm vücudunu rahatlatır, partnerine daha iyi odaklanmanı sağlar ve elbette sadece pelvik bölgedeki gerginlikler değil, genel olarak da gerginlikler çözülür. Sadece daha özgürsün, akış akıyor, enerji akışı devam ediyor ve muhtemelen o zaman partnerini kendine almak için gerekli olan nem seviyesine de daha kolay ulaşmış olacaksın. Rahat olduğunda, penisini vajinana sokmaya hazır olduğunda başlarsın ve o anda hiçbir şey olmuyor. Tamamen sakinsin. Onun üstünde oturuyorsun. Adam sırt üstü yatıyor, sen onun üzerinde oturuyorsun. Her iki kolun öne desteklenmiş ve kalça hareket ettirilmiyor, ritmik itmeler de yapılmıyor. Sadece birbirinize bakıyorsunuz, hislerinizi dinliyorsunuz. Sonra kadın yavaşça vajinal kaslarını gevşetip penisi içine çekmeye başlıyor. Ve pompoir'in sırrı gerçekten de sakinlikte, sabırda ve sadece sessizlikte yatıyor. Ortak hareketler yok. 2001 kalça hareketi yok. Sadece sakin kalmak, sabırlı olmak, varmak, keyfini çıkarmak ve hissetmek. Hareket eden tek şey vajinal kaslardır. Çünkü kasılma sayesinde penis vajinada pelvik tabakası tarafından hafifçe masaj yapılır.
Ve bu yavaş ama sürekli bir şekilde orgazma yol açar. 2001. Kasların gerilmesi ve gevşemesi doğal olarak belirli bir baskı uygular ve bu da erkek için sürekli bir el masajı hissi yaratır. En iyi kısım elbette pelvik tabakayı tamamen bilinçli bir şekilde kasmaktır. Bunu penis aktif bir şekilde kavranarak veya yavaşça bırakılacak şekilde hayal edebiliriz. Ya da tam tersine önce tamamen sıkı bir şekilde tutulur ve yavaşça tekrar bırakılır. Ya da nazikçe ve yavaşça penisi nazikçe sarabilir ve ritmik kasılmalar yapabilirsin. Müziği açtığında ritme göre kaslarını da örneğin biraz daha oynatabilirsin. Bu bir kadın olarak yaratıcılığınıza tamamen açıktır. Farklı kasılma yoğunluklarını ve hızlarını deneyerek erkeğe ve sana neyin zevk verdiğini keşfet. Ve dediğim gibi bu kolay değil ama aynı zamanda zor da değil. Biraz ancak gerçekten güçlü bir pelvik tabakasına ihtiyaç vardır. Aksi takdirde kadın çok çabuk yorulur. 2001 ama yine de bu güzel bir egzersiz ve belki de hemen işe yaramazsa tamamen farklı bir şekilde güzel bir ön sevişme olabilir. Yavaş ama sürekli bir şekilde penisin başının sürtünmesi sonucunda çok uzun bir uyarılma aşamasıyla sonunda bir zirveye ulaşılır ve bu kesinlikle erkeklerin bir labia kiss hayali kurmasının nedenlerinden biridir. Lütfen hemen başarılı olamazsanız üzülmeyin ya da sabırsızlanmayın çünkü pelvik tabakanın güçlenmesi gerçekten biraz zaman alır ve ne kadar aktif ve düzenli olarak pratik yaptığın, ayrıca kaslarının ne kadar hızlı geliştiği. Bunların hepsi en nihayetinde pelvik tabakanın ne kadar güçlü olduğu ile ilgili. Bunu sadece eğlenceli bir egzersiz olarak düşün, bağlantı kurmayı sağlıyor ve tamamen farklı bir deneyim sunuyor. Partnerinizle birlikte daha önce pek denemediğiniz bir şeyi denemek harika olabilir. Ne kadar rahat olursanız o kadar iyi olur. Önemli olan arzu, uyarılma ve birlikte olmaktır. Orgazm sadece bir bonus, bu yüzden devam edin, pes etmeyin ve eğer başarılı olursanız erkek çok mutlu olacak. Çünkü böyle bir şeyi her kadın yapamaz ve yapamaz. Antrenmanın sıkı çalışmasının başarısı kesinlikle karşılığını verecek ve karlı olacaktır. Bu anlamda denemelerinizde iyi eğlenceler, keyifli anlar ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.